Konuşmuyorsun. Harika. Sen burada susacaksın diye anneme yalan söylemedim ben.
Ben... Ben sekiz yaşımdan beri hiç çocuk olmadım. Nedim'i attım. Onu öldüremedim. Ama, ama kendi çocukluğumu öldürdüm.
Sen onu öldürmek istemedin. Çocuklar öldürmeyi bilmez. Kazaydı. Kazara düşmesine sebep oldun. Çocuktun, korktun. Çocuklar korkar. Korktun ve sustun.
Evet, sustum. Sustum çünkü kaza değil. Ben Nedim'i kendi ellerimle bilerek attım.
Böyle değil benim kızım. Öyle yalanla dolanla. El alemin adamının ayağına gidecek kız değil benim kızım. Yapmaz benim kızım öyle şey. Yapmaz benim kızım öyle şey. Kendini ziyan etmez. Bir serseriye kanıp yapmaz benim kızım, yapmaz. Bas şu düğmeye Agah Bey.
Amcam öldükten sonra babam hep Nedim'in yanındaydı. Hep. Onun oğlu oydu sanki, ben değil. Ne küçüktüm. Kıskanıyordum. Kızıyordum. Annem de kızıyordu. Ben yaramazlık yapardım babam beni fark etsin diye. Sadece kızarken, ceza verirken fark ederdi beni. Ben de sevinirdim. Babam beni gördü diye, babam burada olduğumu fark etti diye sevinirdim. Sevinirken annem ağlardı. Nedim'in yüzünden derdi.
Babamı çalmak istiyordu Nedim, öyle diyordu annem. Nedim babanı istiyor. Kendi babası öldü. Senin babanı istiyor derdi. Hırsızdı o. Bizim evimizin küçük hırsızıydı.
Sen sekiz yaşındaydın ve annen seni kuzeninin babanı çalmak istediğine mi inandırdı?
Kendi ailesi yok olduğu için benim ailemi çalmak istiyordu. Onu durdurmak zorundaydım çünkü babasız kalmak istemiyordum. Anladın mı? Hiç kimse babasız kalmak istemez. Ben de durdurdum onu. Yapmam gerekeni yaptım ben. Babamı çalmasına izin vermedim. Durdurdum onu. Durdurdum. Kendi ellerimle atıp durdurdum. Anladın mı? O hırsız olamadı. Ama ben canavar oldum.
Sen canavar değildin. Değilsin. Annen Cenk. Canavar senin annen.
Bakalım işimiz ne kadar sürecek?
Daha zamanımız var Şeniz Hanım. Merak etmeyin. Ona yüksek bir doz verdim.
Ne, ne oluyor ya? Ne oluyor?
İyi misin tatlım? Ha? İyi misin?
Siz bana bir şey yaptınız. Siz bana ne yaptınız?
Açıklayalım.
Sedasyon etkisi altındasınız Ceren Hanım. Ameliyat öncesi hastayı anesteziye hazırlamak için kullanılır. Korkmayın, bir zararı yok.
Ameliyat. Ameliyat. Ben ameliyat olmayacağım ki.
Ameliyat olmayacak mısın sen? Olmayacak mı? Ne sandın sen kendini? O küçücük aklınla Şeniz Karaçay'a kafa tutacağını mı zannettin? Oğlumu böyle kafesleyebileceğini mi sandın? Çok uyanıksın ama sen, değil mi? Boyuna, posuna, ederine bakmadan gözünü en yükseğe dik. Yanına yakışır mıyım diye düşünmeden oğlumu gözüne kestir. Yatağına gir, ho, hamile kal. Bir bebekle hayatın kurtulsun. Bakalım kurtulabilecek mi? Hayatın. Buna izin verecek miyim?
Hazır Şeniz Hanım. Artık başlayabiliriz.
Korkma canım, acımayacak. Tam zamanında. Bakalım oda servisi bize ne getirmiş.